Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün e, elli bin kupa olmaya çalışacağız. kırk dokuz bin dokuz yüz kırk sekiz kupayız. elli iki kupadan sonra elli bin kupa olacağız. Ve arkadaşlar rastgele karakterle elli bin kupa olacağız. Ve tek, tek hesaplaşma oynamak zorundayız. Arkadaşlar ben ilk karakter olarak Doug seçeceğim. Çünkü bu haritada Doug çok iyi. Ve Doug'ım nerede? Benim burada. Evet arkadaşlar oyunumuza giriyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyunumuza girdik. Karşıda şimdi aksesuar vuramadım abi. Hayır, ölmem, ölemem, ölemem, ölemem. İlk maçta ölemem. Arkadaşlar dokuzuncu oldum. Hayır. Oğlum hayır. Abi ben ayrı karakteri geçiyorum. Abi Buster da çok iyi olacak. Buster'la giriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi girdik oyunumuza. Abi bu nereye gidiyor ya? Heh. Arkadaşlar girdik gördüğünüz gibi. Edgar'lar oyunu sarmış. İki yükümüzü aldık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi ortaya dalamam çünkü çok Edgar var. Ben ortaya dalayım mı ya? Dalmayacağım arkadaşlar, riske atmayacağım. Riske atarsam çok kötü olur. Az önce Doug'la çok kötü öldük ya ama. Mortis sen buradan bir gider misin kardeşim dedim. Colt'u çektim. Adam ol Colt. Colt sen buranın kardeşi değilsin. Aa, İmparator Çınar gelmiş. Oo, ben de imparatorum arkadaşlar. Şimdi Meeple adam ol lan. Oha Meeple ne kadar vuruyorsun. Meeple ultini doldurup geleceğim yanına. Meeple gel buraya. Meeple. Arkadaşlar Edgar Meeple'ın icabına baktı. Edgar'ı ben neden yanıma çekiyorum ya? Oo, Mortis Edgar aldı ya. Altı kupa arkadaşlar ve kırk dokuz bin dokuz yüz elli kupa ya olduk. Hadi karakteri geçiyoruz. Ne oynasak bul oynayalım ya. Dana bul. Oyunumuza giriyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yine oyunumuza başladık. O karşıda hiç kimse ortaya girebilecek karakter almamış. Bir tane benim bul. Dana bul.
Arkadaşlar şimdi ortadaki bütün yükleri toplayacağım bakın. Oh, dört yük varmış. Dördünü de topluyoruz. Ortaya Edgar girdi arkadaşlar. Edgar ben yakından ne yaparım? Teklerim. Edgar gel buraya. Edgar atladı. Benim için sorun değil. Oo, burada çok iyi. Yükü alacağım. Emz ölecek. Emz oralarda ölecek yüzde yüz. Edgar'ı aldım. Alamadım ya. Edgar çok iyi kaçtı. Atlamayacağım. Bu bak kaşınma kardeşim. Arkadaşlar bu kaşınıyor. Şimdi bu ya bir kamyon gibi çarpmamızla almamız bir. Bir tane daha Edgar var. Edgar girirsen ölürsen. Aa, konuşamadım. Ne yapıyorsun Emz kardeşim? Hayır hayır. Arkadaşlar birinci olacağımız maçta ne yaptım ben? Abi. beş kupa aldık. Tekrar oynaya yapıyorum. Bu bence çok iyi. Bununla kazanacağız. Arkadaşlar. Pişmanım ya. Birinci olacağımız maçta ne yaptık? Keşke aksesuar başlayıp gitseydim. Hatamızdan ders çıkarmalıyız. Bir daha öyle şey yapmam. Ayrıca ben ortaya gitmeyeceğim. Çünkü çok insan ortaya girdim. Ben kraklarda takılacağım ya. Abi orada da Emz var ya. Onları, onun yükünü alıp kasacağım. Emz gel buraya. Hayır. Arkadaşlar öleceğim, hayır. Olamaz Emz. Ne olur kardeşim kovalama. Emz ne olur. Emz birazcık insafın olsun. Emz, Emz. Emz, Emz arkadaşlar çok kötü oynadım. Biliyorum. Şimdi ne alsam? Artı alayım ya. Artı yok. Olmaz. Arkadaşlar ne alayım ya? Trank mı alsam? Ben bu haritada bildiğiniz gibi Trank'ı dört yüz kupa yapmıştım. Aldım arkadaşlar Trank. Bence Trank'la kazanırız ya. Bu Shelly gelmezse kazanırız. Arkadaşlar bu ve Shelly gelmemiş. Abi bu oyunu kazandık ya. Ama Trank nerflendi. Arkadaşlar bütün yükleri alacağız. Arkadaşlar bu oyun birinciyiz.
Oha, sekiz yükümüz oldu. Arkadaşlar ben size ne dedim? Trunk'ı ben bu haritada dört yüz kupaya kasmıştım. Hop, ne yapıyorsun Kit? Arkadaşlar Kit'in bizi öldürme ihtimali yok. Bak bak adam saldı ya. Arkadaşlar heybetimizden korktu adam. on iki yükümüz var. Çok iyiyiz. Oo, burada adam var. Kim var lan? Sen misin Colt? Gel buraya. Ultimi harcamayacağım. Arkadaşlar ortaya hiç kimseye vermeye o, kararım yok. Şimdi Edgar var. Edgar mı lan o? Aa, Crow'muş. Gel buraya Janet. Abi ya Janet. Oğlum Janet öyle oynuyorsun ki. Hayatının son maçı gibi. Hayır. Olamaz. Olamaz arkadaşlar, hayır. Gel buraya, gel buraya. Nereye kaçıyorsun lan? Gel buraya. Gel buraya lan. Gel. Ne yapıyorsun lan? Akıllı ol. Arkadaşlar bunu da aldık. on üç yükümüz oldu. Bam. Bunu da aldık. on dört yük. Janet kazanma ihtimalin yok. Abicim Janet'ı da aldık. Ve on dört yükle kazandık.
Şeyin kızı yani inşallah Aysun'un kızı.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, oyunumuza görüşelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyunumuza girdik. Ortaya dalacağım. Çünkü Jack aldım. Ortaya kimse girmiş mi? Abi kimse girmemiş. Yükleri hemen alacağım diyorum. Bibi varmış. Hayır hayır. Bibi ne olur. Arkadaşlar Bibi hayır ya abi. Yine dokuzuncu oldum. Arkadaşlar bir tane karakterle kazanıyoruz. Bir yeniliyoruz ya. Ben yine Trunk alayım mı ya? Arkadaşlar Trunk alırsam kazanırız mı? Kazanırız ya. Arkadaşlar az önce kazandık. sekiz kazanma serimiz varmış. Kazanırsak bize beş kupa yanında hediye verecek. Oyunumuza girelim. Arkadaşlar oyunumuza girdik gördüğünüz gibi. Ve yine ortaya girebilecek karakter gelmemiş. Biz ortaya dalacağız. Abi ortada dört büyük varmış ya. Hemen arkadaşlar büyükleri alalım. Aldık. Gördüğünüz gibi.
Max var. Max'i alırız ya. Alırız bence. Max gel buraya, alamayız. Alamayız arkadaşlar. Kaçıyorum. Max kaşınma. Max kaşınma. Max senin kelleni uçurturum da şimdi videodayım. Max tamam mı? Tamam mı Max? Arkadaşlar kaçıyorum gördüğünüz gibi. Max ortaya gelirse Max'i alacağım. Abi Ali'nin yedi yükü var ya. Arkadaşlar Ali ortaya girerse bizi paramparça eder. Max. Oğlum Max. Max senin. Şimdi Max gel buraya. Gel buraya Max. Ne oldu lan? Osuruk eşek. Eşek. Eşek öl buraya. Öl bakalım Max. İkiniz de ölün lan. Adam olacaksınız. Burada baba var. Ne yapıyorsun lan sen de? Ne yapıyorsun? Aklını başına topla. Arkadaşlar on yükümüz oldu gördüğünüz gibi. Ne yapıyor lan be? Arkadaşlar canımızı doldurmamız gerekiyor da El Primo nerede? Arkadaşlar bak pusuyor ya adam. Adam pusuyor. El Primo gel lan buraya. El Primo gel lan buraya. Primo gel lan buraya. Gel lan buraya, çıldır. Arkadaşlar yine birinci olduk gördüğünüz gibi. Ve dokuz yüz seksen dört kupa, kırk dokuz bin dokuz yüz seksen dört kupa. Arkadaşlar bir oyunda kazanırsak elli bin kupa oluyoruz. Bir oyun yok da iki oyun. Arkadaşlar karıştı kafam. Arkadaşlar yine ortaya girebilecek karakter var mı? Var. Arkadaşlar Shelly, Dog. Arkadaşlar hepsi ortam kral karakterlerini almış. Ben de Trank oynuyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atabilirsiniz. Ve beni çok desteklerimiz o konuşamıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atabilirsiniz. Beni çok desteklemiş olursunuz. iki saniyenizi almaz. Bir abone ol tuşuna başla başla.
Ben neden konuşamıyorum? Bir abone ol tuşuna basacaksınız. Bir tane de like tuşuna. E, iki saniyenizi almaz. Beni çok desteklemiş olursunuz. Siz bana, biz, ben size videolar çekiyorum. Siz de bana abone olup like atın ne olur. Arkadaşlar ben konuşacağım diye Dog herkes alıyor. Arkadaşlar ben öleceğim ya. Crow gel lan buraya. Crow. Arkadaşlar Crow bizi alır mı? Arkadaşlar yükler varmış. Yükler varmış. Arkadaşlar haritanı dolaşacağım. Yükler varsa yükleri almaya çalışacağım. Dog ortada. Arkadaşlar başka da yük yok ki ya. Dog şimdi çıkıp bizi avlayacak. Bak Crow. Gelme, kelleni alırım Crow. Adam olacağım. Abi Doug. Doug yapma bunu Doug. Arkadaşlar kaçtım. Oo çok iyi kaçtık ya. Hayır ya arkadaşlar Doug bize saldırdı. Kellemizi aldı. yedi kupa. beş kupa da buradan on iki kupa. Arkadaşlar kırk dokuz bin dokuz yüz doksan altı kupa oldu. Trank senle başaracağız. Gidiyorum arkadaşlar. Ben size söylemiştim arkadaşlar. Ben bu haritada Trank'ı dört yüz kupaya kastım. Ve halamoğluyla kastım. Ona da çok teşekkürler diyorum. Ona da buradan selam olsun. Arkadaşlar ortaya Cordelius girdi ya. Bizi alır mı? Alır. Alır. Arkadaşlar Cordelius orada gördüm. Ben yükleri alacağım. Arkadaşlar hayır. Abi hayır ya. Arkadaşlar yine öldüm. İki kupa, altı kupadan sonra elli bin kupa olacağız. Şey de alayım. Şey alayım ya. Arkadaşlar şey de aldım. Çünkü duvarların içine girip kaçabiliriz.
Abi adamlar da ortaya girebilecek karakter almamış ya. Keşke Trunk'ta kalsaydık. Ne yapalım ya. Adamlar kapışıyor. Aa Carl kardeş ne yapıyorsun? Abi her yerde adam var. Aa bu kurt neden bu kadar az vuruyor? Hayır. Colt. Senin ben. Arkadaşlar. Bakın. Oluyorduk. Olamadık. Şimdi ben neyle gideyim ya? Arkadaşlar. İkinci olursak elli bin kupayız ama. Öyle girdim. Bir botlar gelir mi? <laughs> Botlar gelirse kolayca oluruz. Botlar gelir mi hiç? Supercell bize bot atar mı hiç? Supercell. Supercell senin ben babaannenin. Öyle de yükleri çok geç alıyor ya. İki yük aldık. İlk iki kalmamız gerekiyor arkadaşlar. İlk iki. Abi ya ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Ölüyorduk, çok korktum. Saldırma, saldırma. Saldırma. Arkadaşlar aldım. Aldım. Çok iyi, çok iyi. Ölecek de ark... Ben bu videoda neden konuşamıyorum ya? Ölecektik az daha. Buralarda Lili var arkadaşlar. Ortada kim var ya? Lili buradaymış. Lili üstüme atlarsa aksesuar basacağım. Lili atlasana Lili. Ay Lili'ni gördüm. Lili hayır. Arkadaşlar hayır. Beşinci olduk. Dört kupa. Ve son dört kupa kaldı. Ben Mina ile gireceğim arkadaşlar. Gidiyoruz. Supercell ne olur. Ne olur Supercell. Karşıma zayıfları sal. elli bin kupa olayım artık. elli bin kupa. Dynamike sana dalmayacağım. Şöylemesine. Yüklerimizi alıyoruz. Sprout dalma. Hayır, Sprout'a ölüyorduk ya. Hayır. Hayır. Arkadaşlar bütün tuşlara basıyorum. Adam adam saldı.
Heybetimizden korktu adam. <laughs> Bana saldırmanın bedeli ölümdür Sprout. Bunu aklına yaz kardeş. Edgar Dynamike'ı atlasana ya. Hayır. Abi Dynamike. Ne yaptın lan sen? Dynamike senin ben. Arkadaşlar son iki kupa. Son iki kupa hangi karakterle geçsem? Hangi karakterle geçsem? Otis alacağım. Otis alacağım. Otis alacağım. Adamları sustururuz. Bir şey yaparız. Son iki kupa kaldı ya arkadaşlar. Bizim şansa bak. Şimdi arkadaşlar sonuncu olmamalıyız. Burada adam var. Adam var. Dalma kardeş. Dalma Rosa, dalma. Abi bunlar bot mu ya? Bot gibi hareket ediyorlar. Oğlum sen de nereye geliyorsun lan? Yürek yemiş gibi. Arkadaşlar ve elli bin kupa. Aldım arkadaşlar bunda. Arkadaşlar her türlü elli bin kupayız. Ben bu oyunu birincilikle bitireceğim. <laughs> Botlar geldi karşıya. Abi bu botlar da saklanıyor ya. Çıkın ortaya. Ve sonra Shelly kaldı, kaldı arkadaşlar. Shelly'ni de alacağız. Dalıyorum arkadaşlar. Ve elli bin kupa. Ve arkadaşlar çok aradan sonra elli bin kupaya ulaştık. Abi elli bin kupa. bin altın, yirmi beş kredi, elli güç puanı, bin altın, iki yüz güç puanı ve efsanevi. Efsanevi. Efsanevi yeni dünya açıyoruz ve hiper şarj çıktı. Bu videomuz bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize kendinize çok iyi bakın ve bay bay.